Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Diyanet Elif Ba derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. 9. derse geldik. 9. dersimizin konusu şedde. Şedde üzerinde bulunduğu harfi bir önceki harf ile birleştirir ve harekesiyle tekrar okutur. Değerli arkadaşlar, aslında şedde bir harfi iki defa okutur. Harfleri vurgulu okutur, şiddetli okutur değerli arkadaşlar. Bu şekilde aklımızda tutabiliriz. Bakınız şedde neye benziyor değerli arkadaşlar? Bu hangi rakam? 3 değil mi değerli arkadaşlar? Baktığımız zaman şedde sırt üstü yatmış 3'e benziyor değerli arkadaşlar. Evet, şedde sırt üstü yatmış 3'e benziyor. Bu şekilde aklımızda tutabiliriz değerli arkadaşlar. Evet, ne demiştik? Şedde aslında bir harfi iki defa okutur değerli arkadaşlar. Burada örnek verecek olursak bakınız in, ne, in, ne. Bu birleşiyor, ne oluyor değerli arkadaşlar? İnne, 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 sum, me, sum, me. Birleşiyor, ne oluyor? Summe, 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 summe. Evet değerli arkadaşlar, şimdi okumalarımıza geçelim. Bunu daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Ebbe, ibbe, ubbe. Ebbe, ibbe, übbe. Ette, itte, utte. Ette, itte, utte. Esse, isse, usse. Esse, isse, usse. Ecce, icce, ucce. Ecce, icce, ucce. Ehha, ihha, uhha. Ehha, ihha, uhha. Ehha, ihha, uhha. Ehha, ihha, uhha. Edde, idde, udde. Edde, idde, udde. Ezze, izze, uzze. Ezze, izze, uzze. Erra, irra, urra. Erra, irra, urra. Ezze, izze, uzze. Ezze, izze, uzze. Esse, isse, usse. Esse, isse, usse. Eşşe, işşe, uşşe. Eşşe, işşe, uşşe. Essa, issa, ussa. Essa, issa, ussa. Edda, idda, udda. Edda, idda, udda. Etta, itta, utta. Etta, itta, utta. Ezza, izza, uzza. Ezza, izza, uzza.
E'a, İ'a, Ü'a, E'a, İ'a, Ü'a, Eğa, İğa, Üğa, Eğa, İğa, Üğa, Effe, İffe, Uffe, Effe, İffe, Uffe, Ekka, İkka, Ukka, Ekka, İkka, Ukka, Ekke, İkke, Ukke, Ekke, İkke, Ukke, Elle, İlle, Ulle, Elle, İlle, Ulle, Emme, İmme, Ümme, Emme, İmme, Umme, Enne, İnne, Ünne, Enne, İnne, Ünne, Evve, İvve, Üvve, Evve, İvve, Üvve, Ehe, İhe, Ühe, Ehe, İhe, Ühe, Eyye, İyye, Üyye, Eyye, İyye, Üyye. Evet değerli arkadaşlar, ne yaptık? Bu dersimizde de şeddeyi öğrendik. Bir sonraki derste görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.